Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizinle birlikte MOTH Lake diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. O- Oyun adı bu galiba. Evet arkadaşlar, ilk defa böyle korku oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Ben az bir oynayayım dedim de ben korkma değil de telefon bir titredi, altıma ettim vallahi. Telefon titredi anasını. Şimdi bu oyunu karanlıkta kulak işte bilgiler burada, buraya burayı geçelim hemen. Geçer misin lütfen? Neyse, bu bu oyun işe duyarlı epi epiles amına ya senin kelimene tüküreyim ben, hemen okuyamıyorum onu. Bak şu andan çok korktum ha. Böyle yani anında çıktı ya, telefon titredi ya. Anında çıkmasına değil de telefon titreyince çok korktum şimdi. Ev kırsalal alanda. <clears throat> Tamam. Basalım. Tamam, burada bir canavar var. Tamam. Şuna basalım, dolaba basalım. Onun bak burada te telefon titriyordu işte. Bak ananı yine titriyor. Bak şu telefonu titrediğini ben altıma ettim ha. Çok çok korktum bak yine titriyor. Git buradan, yardım edin. Kameram biziz galiba. Ama telefon titriyor, çok korktum ha. Sadece sadece bir ka kabusmuş. Yataktan çıkmak istiyorum ama çok fena çişim geldi. E, yürü oğlum. Şimdi ben şöyle gidelim. Şimdi Billy nerede dedi? Bekle hemen şu. Aa, köpeğimiz burada arkadaşlar. Kapıyı açalım hemen. Havlamayı bırak, babama seni ormanda bıraktığımı söyledim. Hala falan filan bir şey demiş. Tam anlamadım ben. Bir dakika arkadaşlar. E, kusura bakmayın arkadaşlar. Çikolata yesim geldi. Çikolata yedim az. Ağzım tutum kurudu. Şimdi burayı açıyoruz hemen. Aç, aç. Neyse arkadaşlar, açalım hemen. Anne baba du duyuyor musunuz? Şu an bu, bu biziz. Cevap yok. Cevap vermiyorlar. Tamam. Gürültü yapmayı bıraksan iyi olur, yoksa beni iyice dövecekler. Evet, bir, bir sıfır kendimize dedik galiba. Şöyle açalım hemen şunu. Aa, burası tuvalet. Bu ne demişti? Çişim, aynen çişim var demişti. Aha. Ne oldu Billy? Bir şey mi gördün? Billy arkadaşlar şu köpeğimiz. Ananı. Şöyle etrafı inceleyebiliyoruz. Bakın. Yok, bu öyle değilmiş. Bu köpek niye korkuyor? Şurada biz işeyelim. Şş, lan bak. Lan donaldık. Ananı. Aa Billy, onu, onu gördün mü? O şu te, şeyden değil telefon. Billy dur, kaçma. Bir Billy koşuyor. Billy'nin önüne çıkmasın lan bu. Aha, orada. Kapının orada. Billy. Mutfağa git, Billy'yi takip et. Billy'yi takip et tabii amına. Mal mıyız oğlum biz? Bu seçenekli mi lan acaba? Adı üstünde köpek arkadaşlar. Bu arada köpekler üç harfleri görebiliyor. Biri dışarı arkadaşlar. Billy anneanneniz obje ittirme. Hangi objeyi ittireceğiz? Bunu. Bunu ittiremiyoruz. Dur. Aha, bir şey gördüm orada. Ne ittireceğiz? Aha.
Dur lan, acaba bunun içinde mi? Bu ne? Sanırım bu nesneyi itebilirim. Ha, böyleymiş. Mal şuradan ötsene amına koyayım. Şöyle. Ya itsene. Bak seni öldürürüm ha. İt. İtsene oğlum. Arkadaşlar bu arada bu oyunu sesli oynayınca e, telefon hem zaten titriyor, o zaman birazcık da daha ses, sesli titriyor. O zaman birazcık daha korkunç oluyor tabii. Ben şimdi bununla uğraşamam. Kapı kilitli, siktir. Klasik şeyler. Zaten kapı kilitli olmaz. Aha anahtar. Anahtarı yukarıda ulaşamıyorum. Tamam. Tamam aga. Şimdi biz bunu tiklememiz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl tikleyeceğiz? Aga nasıl tikleyeceğiz bunu ya? Böyle yapıyorum. Şuna bas. Anasını. Sanırım bu nesneyi itebiliyorum. Tamam anladık ama itebiliyorsun. İt o zaman. Acaba böyle mi yapacağız? Bilseyin de ama. Mutfağa gitseydik belki canavar bizi yiyecekti, o da olabilir. <clears throat> Hadi ya. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Oğlum bizim de ne kalabalık sülale varmış ama. Aa tamam anladık la. Tikliyorsun anasını. Bu ne tiklemiyor peki? Otistik. Tiklesene şöyle. Aa. Kafaya bakalım kendine. La bu niye tiklenmiyor? Bak ben buna gıcık oldum ha. Tiklesene. Ya böyle tutuyor ha. Ne yapacak şimdi? Ya böyle bekleyeceğiz mi amına koyayım ha? Çanta var. Çantada bir bok yok. Ya bu ne oğlum? Bir geçemedim gitti anasını. Geç. Ananı. Ya geç de. Amına korumun. Geç geç. Biz bunu nasıl tikleyeceğiz? Ya. Başlayacağım böyle şey ya. Şimdi diyor ki anahtar yukarıda uğraşamıyorum. O zaman bunu tikleyeceğiz. Ananı. Bir ses duydum lan. Bak korktum ama. Aga bak bu tikleme ama gıcık oldum. Ben söveceğim ben bunu. Arkadaşlar biz bunu nasıl tikleyeceğiz? Aga tiklenmiyor. Şurada babamız var. Şurada babaannemiz. Sakala babamını. Ya tiklen daha. Ananın nikahı bak, tamam mı? İtebiliyorsan it sen de amına koyayım. Sövdürtecek illa beni. Hadi lan. Amına. Böyle. Ya korkak bebek.
Heh, bak tipe bak ona. <laughs> Bak su ya, küfür edeceğim ya. La içsene. Bu niye itmiyor? Bak itemiyorum. Şuraya kelebek yanıyor. Heh, bastım. E, tiklemiyor ki. Mal bu ne ya? Bu ne? Bu sözler galiba ne? Anasını yediğim. Ya bu nasıl tiklemiyor ya? Ogo. Bak hadi daha. Akşam inşallah siz acaba titreme sesini duydunuz mu? İlk başladığımda titreme vardı ya. Aga bak söyleyeceğim ama ha. İtilmiyor. Arkadaşlar ben bunun videosunu çekerim büyük ihtimalle. Yani birazcık sarıyor. Ben bu videosunu çekerim ama tabii ki de şeyi bulmam gerekiyor. Adı neydi bunun? Kafadanasını. E bunun şeyini bulmam gerekiyordu arkadaşlar. Bunun şey yani. Bunun nasıl tiklendiğini bulmam gerekiyor arkadaşlar. Yani öyle yani şöyle bir etrafa bakayım. Bir bak yok zaten. Hani bunun tiklendiğini öğrendiğimde yenisini çekeyim arkadaşlar. Neyse, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok hızlı e, abone kasıyoruz yani artık eskisinden eskisinden daha çok e, abonemiz var ve daha rahat kasıyoruz. Çok çok size çok teşekkür ederim. Neyse, hoşça kalın. Bay bay, sizi seviyorum.